Süs takla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımı size gösteriyorum. İlk olarak Depay. Gördüğünüz gibi. Çok uzun video olmayabilir. Beşiktaşlılara, zaten ben de Beşiktaşlıyım. Cenk Tosun. Neyse ismi ters. Şimdi de ay bu açım yırtılmış bir dakika. Oo, iyi çıkmış. Cannavaro. Ve böyle biri. Fatih Karagümrük'te oynuyor. Bunları ilk açacağım. Oo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ederson. Manchester City. Ay dur, bu da yırtılmış. Bazıları yırtılmış. Pardon. Hakan Çalhanoğlu. Ve Paqueta diye okunuyor herhalde. Brezilyalı. Bunu da ay dur. Oo iyi Griezmann. Bu kim? Dur. Şöyle. Vay, iki tane sağ kartım var. Hakimi. Ve iki tane aynı kart istiyoruz. Hangi hesabı? Barcelona Camp Nou. Güzelmiş Camp Nou lan. Böyle düşünmüyordum ben. Bir dakika, ben biraz inceleyeceğim. İnceliyorum. Güzel bir şey. Bu. Ay, aşağı Hakimi. Bu yırtılmamış. Şöyle. Tomori ve Fenerbahçe'den Diego Rossi. Şunlar gitti. Bir tane daha Ronaldo. Ha, bu da başka bir kart şekli gördüğünüz gibi. Açabilirsem. Oo. İyiymiş. Zidane. Ve eski bir Fenerbahçeli Volkan Demirel. Bunu size söyledim. Ay dur. Heh, hadi bak. Galatasaraylı ve Beşiktaşlı çıktı. Salih Uçan. Ben Beşiktaşlıyım. Bir de Galatasaraylı geliyor. Zaniolo. O zaman bunlara geçeyim. Var ya arkadaşlar, bu kartları ben hatırlıyorum. Eğer oysa çok güzel olur. Bunlar şey hologramlı kart.
Hologramlı kart ne olduğunu bilmiyorsanız. Evet. Yani bunlar böyle ya. Ama buna bakın. Nasıl? Parlıyor şöyle alttan bakınca. Size öyle gösteriyorum. Sergio Ramos. Bu. Oo, Beşiktaşlı ama gideceğim diyor. Delali. Delali. Şu an Fenerbahçe'de oynuyor. Joao Pedro. Ve Beşiktaşların golcüsü Vincent Aboubakar. Abubakmaz Abu Atar daha doğrusu. Abu Atar, Icardi atar. Bu da Real Madrid'li kalecisi Courtois. Yine Cenk Tosun. Aynısının böyle şekli. Luka Modric. Yine Courtois. Uuu, çok iyi. Eski bir Fenerbahçeli. Fenerbahçeliler için uzaylı denilen Alex de Souza. Ve Liverpool'da oynayan sağ kanat değil mi? Evet, Muhammed Salah. Arkadaşlar size kamerada biraz kötü gözüküyor olabilir ama bende çok güzel gözüküyor. Mesela burada da bir Galatasaraylı. Galatasaray'ın <laughs> yıllardır oynayan futbolcu. Bundan direkt anlarsınız. Muslera. Daha doğrusu Muslera. Fenerbahçeli Ferdi Kadıoğlu. Bunda daha çok böyle dış, öbür takımlardan yok. Böyle bazıları böyle Türkiye Ligi'nde. Mesela geldi. Emekli Mesut Özil. Eski Fenerbahçeli. Ve yine o Ozzi, o Karagümrük'ten Karagümrük'teki uyuyakaldım yani konuşamadım. Delali yine Luis Diaz diye biri şöyle. Bu daha tuhaf. Kaplika, ay, daire daire. Ve Cengiz Ünder. Gavi.
Yine Muslera. Muslera 330'luk yani yarısını görmüyorsunuz. Bunlar böyle çok şey puan olan 330'luk 400 mesela şey Alexa Souza en fazlası. 404'lük. Richarlison kaçlık? 377'lik. Thiago 374'lük. 374. Casemiro 362'lik. Alexa Souza 404'lük. Cengiz Ünder 347'lik. Florian Wirtz 366. Kylian Mbappe 385. Ve eski bir Brezilyalı emekli Neymar değil, Rivaldo. Kaçlık? 439'luk, pardon, bu birinciymiş. İkinci şey Alex de Souza. 335'lik Luis Perez Fenerbahçe'de oynayan. Bu çok böyle Süper Lig'den çıktı. Ve Francesco Totti. 300 kaçlık? Ay 429'luk oğlum. Alex de Souza 3.'ye düştü. Leon Sané 389'luk. Yine Sané 389'luk. Ve son olarak Cengiz Ünder. Kaçlık? 347'lik. Evet arkadaşlar, bu kart serisini sevdiyseniz yakında size Taso'da gösteririm. O zaman görüşürüz. Bir dahaki videomda sizi bekliyorum.